İstanbul'daki hiçbir mülkünde seninkilerden iz yok. Pardon, uçak rötar yaptı.
Nefes çok kötü görünüyor. Bir soğuk su mu içse acaba? Gerçi onu duruşmadan sonra Yiğit'in üzerine içecek zaten. Necip!
Hala ilacın etkisinde olduğumu sanıyorum.
Sansınlar, sansınlar. Bir yerlerine girecek o ilaçlar. Haydi.
Davacı Vedat Sayar, vekili avukat Funda Başar. Davalı Nefes Zorlu, vekili avukat Esma Hopalı.
Dua et.
Sakın bana Vedat için şahitlik yapmaya geldim deme.
İyi demem.
Biliyor musun? Vedat'a bir konuda teşekkür ediyorum. Sana aşık olmama ramak kala bana senin yüzünü gösterdi.
Tanık Nazar Dağdeviren.
Ne biliyor da neyin şahitliğini yapacak Yangaz?
Ya abi şimdi şöyle ki...
Ana. Ana bana sakın Vedat'ın şahitliğini yapmaya geldim deme.
Vedat istedi. Nefese deli diyeceğimişim. Nefesi sevmem bilirsin. Ama bir anaya iftira atıp yavrusundan ayıramam. Allah'tan korkarım ben. Onun için Vedat aksini bilse de ben nefesten yana şahitlik edeceğim.
Anam benim be.
Mustafa, söyle şu salağa sırıtmasın.
Hmm.
Anlayacaklar.
Sırıtma ulan anlayacaklar.
Gel sen geç.
Bana durmadan saçma fanteziler anlatıp duruyordu. Yok Vedat Sayar beni kurban seçmiş. Yok Nefes ona dönmezse beni dövecekmiş falan.
Hakim Bey Nefes hep hayal kurar. Onları gerçek zanneder. Sevgilisine kaçtığı gün de Yiğit'le birlikte pencereden atlarken kırmış parmaklarını. Bütün Trabzon'a Vedat kırdı dedi. Hem Yiğit'in hayatını tehlikeye attı hem de Vedat'ı suçlu gösterdi.
Vedat Bey Nefes Hanım'a ve oğlu Yiğit'e çok iyi davranırdı.
Kaç yıl yanlarında çalıştım İstanbul'da. Yiğit'in de Nefes Hanım'ın da rahatları pek yerindeydi. Ama Nefes Hanım'ın aklı pek yerinde değildi.
Nefes Hanım çocuğuna hayaller anlatıp dururdu. Hep Kızılderili saçmalıkları.
Vedat Bey'e soluk benizli derlerdi. Kendisi de geyik miymiş neymiş?
Şiddet falan yoktu. Vedat Bey oğlunu da karısını da el üstünde tutardı.
Dışarıdan başka şahidiniz yok mu? Akraba ya da çalışan olmayan?
Hakim Bey, Nefes Zorlu'nun kaçtığı sevgilisi Tahir Kaleli'nin annesi Saniye Kaleli var.
Tanık Saniye Kaleli.
Bizim yemeğe gittiğimiz akşam... Bu gaybana adam yukarıda Nefes'in parmağını kırmış. Öyle dedi Nefes. Ben de inandım. Çünkü Nefes'in hiçbir akılsız hareketini görmedim. Evladını seven, akıllı, uslu, sözü doğru, merhametli bir kızdır.
Sayın Hakim, Nefes Zorlu'nun akli dengesinin yerinde olup olmadığına ilişkin raporu sunmak istiyorum. Göreceğiniz üzere Nefes Zorlu'nun akli dengesinin yerinde olduğu kanıtlanmıştır.
Tanık Asiye Kaleli.
Ey gidi hakim bey abi. Biz aşağıda otururken bu şerefsiz parmaklarını kırmış kızın. Vicdansız canavar. Bunları insan diye ortalıkta dolaştırmayın. Tıkın içeri gitsin.
Lütfen üslubunuzu saygı çerçevesinde tutun Asiye Hanım. Buyurun.
O gece silahlı adamlarıyla evimi bastı.
Adamları kocamı döverken o lahana sarması yedi.
Tahir'le Nefes'in yerini söylemediğimiz için silahlı adamlarıyla mekanımı bastı.
Bu ev mekan basmalarla ilgili polis tutanağı var mı?
Yok efendim, polisi aramamışlar.
Efendim, şahitler davalının sevgilisinin yakın çevresidir. Hiçbir kanıtları yoktur. Tüm bu iftiraları reddediyoruz.
Polis tutanağı yok. Bir şey yok. Parmağın kırıldığını gören yok. Akli dengesi yerinde değil dediniz, yerinde çıktı. Kanıtlayabildiğiniz bir iddia yok mu?
Darp raporumuz var. Ama müvekkilem şikayetini geri çekmişti efendim.
Davalının dilekçesinde adı geçen Tahir Kaleli'yi dinleyelim.
Tahir Kaleli.
Sayın Hakim, Tahir Kaleli size de sunduğumuz dilekçede göreceğiniz gibi davalının sevgilisidir ve küçük Yiğit'e en çok zarar veren kişidir. Nefes Zorlu ve küçük Yiğit'le birlikte uçuruma atlamıştır ve onun hayatını tehlikeye sokmuştur.
Doğru mu be evladım?
Sevgilisi oldum doğru değil.
Uçurum doğru mu? Uçurum.
Sen bana güveniyor musun?
Bilmiyorum.
O zaman şansına küs. Nefes al ve atla.
Doğru. Ama ben onları korumak için yaptım. Bu Vedat Sayar zarar vermesin diye.
Adam zarar vermesin diye çocuğu uçurumdan mı attın evladım? Geç arkaya.
Niye çıkıyorum hakim bey? Anlatacaklarım var.
Geç arkaya dedim.
Ulan deminden beri ha bu Vedat'ın köpeklerini dinledin durdun, benim paşamı mı dinlemiyorsun?
Nasıl ya? E sus kızım da.
Atın bu kadını. Atın dışarı.
Ne?
Bu kızın sırtında kırbaç izleri var hakim bey. Beni susturacağınıza onu sorun bunlara.
Kırbaç izleriyle alakalı doktor raporu dosyanızdadır efendim.
O konuyla ilgili şahidimiz var efendim.
Geç yerine oğlum.
Ünal Zorlu.
Damadım kızımı dövmez. Ama kızım benim yaptıklarımın suçunu hep onun üstüne yükler. O kırbaçların suçlusu da benim. Onun için cezamı çekmeye razıyım. Ama damadımdan kaçıp bir adamın metresi olan kızıma torunumu vermeyin.
Ay şerefsiz. Ben senin babalığını da, satılmışlığını da, yalancı şahitliğini de! Ulan şerefsiz!
Atın şunu dışarı. Atın.
Davalı Nefes Zorlu'nun akli dengesinin yerinde olduğu adli tıp raporuyla kanıtlanmıştır. Davacı Vedat Sayar'ın karısına şiddet uyguladığına dair kanıt görülmemiştir. Babasının davalı Nefes Zorlu'nun gayri ahlaki yaşamıyla ilgili şahitliği göz önünde tutularak, ayrıca davalının sevgilisiyle kaçarken çocuğun hayatını tehlikeye atarak uçurumdan atması nedeniyle Yiğit Sayar'ın geçici velayetinin babası Vedat Sayar'a verilmesine, nihai karar verilene kadar annenin çocuğunu bir sonraki hafta sonundan başlayarak görmesine.